Başladınız.
Ne yapıyorsun oğlum?
Şu anda ölme olasılığınız ikide bir. Bu epey yüksek bir olasılık.
Ne ölmesi oğlum?
Korkuyorsunuz ve aklınızdan çok şey geçiyor. Ne geçtiğini tahmin edeyim mi peki? Tabanca bende. Yemişim kuralları, tetiği üst üste iki kez çekip şunun suratını bir güzel dağıtabilirim.
Ne dağıtması oğlum?
Tahminim doğru mu?
Hayır.
Şu bahsettiğiniz kişiyle tanışmak istiyorsanız onun anahtarı cebimde.
O kim oğlum?
Beni vurup onu alabilirsiniz elbette. Ama sizin de kabul etmeniz gerekiyor. Sen de herkes gibi beş para etmez bir pisliksin.
Ne diyorsun lan?
Şansı dönüp çöplükten çıkmayı becermiş bir pislik.
Oğlum ne de anlatıyorsun lan? Sen kafayı yiyeceksin artık. Ne o? Hesap mı yapmaya başladın?